Değerli izleyenlerimiz, sevgili Güven Emlak takipçilerimiz, bugün ikinci çekimimiz için Dereköy Mahallesi'ne geldik. Manyas, Balıkesir Manyas ilçesi Dereköy Mahallesi'ndeyiz. Şu an tam köyün merkezindeyiz. Çok güzel konumda. Yani şimdi evi de gezerken zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hem köy merkezinde hem doğa içerisinde kenar, sessiz, sakin bir müstakil köy bahçeli bir evimizi çekeceğiz. Şu an şöyle göstermek istiyorum. Zaten arkamda camimiz, merkez olarak gösterdiğim için söylüyorum. Camimiz, kahvemiz, muhtarlığımız ve şurada da mahallemizin süt toplama merkezi var. Direkt köy merkezinin içerisindeyiz. Yani buradan başlamak bilerek istedim. Çünkü direkt kadastro yolumuzdan ilerliyoruz. Ne kadar yakın bir mesafede olduğunu görün istedim. Şurada küçük böyle bir derecik, kanal gibi bir şey ama şu an içi boş. Şöyle geliyoruz. Üç yol ağzı gibi düşünün. Evimizin müstakil bahçeli evimize giren şu yolumuzda resmi kadastro yolumuz vardır. Muratçım, ben şimdi eve girmeden önce sona kadar gitmek istiyorum. Çünkü burası arsanın bitimine kadar resmi kadastro yolu. Yani bunu mutlaka soruyorlar yorumlarda. Hani orası acaba yol mudur, resmi midir, değil midir? Öyle de bir göstermek istedim. Son, yani çok uzağa da gitmeye gerek yok. Tel çitlerin sonuna kadar arsanın bitimi oluyor. Bu gördüğümüz yolumuz resmi kadastro yolumuz. Şimdi dışarıda da gördüğümüz gibi bahçemiz, arsamız 1350 metrekare. İkiye bölünmüş, yani şöyle ikiye bölünmüş. Yani hem ev tarafı hem bahçe kısmı olarak ikiye bölünmüş. Aslında benim de hoşuma gitti. Daha önceden geldiğimde de görmüştüm. Burada da çok güzel bir böyle bahçeli, muhteşem yapmışlar. Kendine göre uyarlamışlar. Şurada tulumbası, işte ocağı. Dediğim gibi yani bu kişinin zevkine göre peyzaj da yapılabilir. Şimdi bu giriş kapımız. Şöyle bunu da mutlaka, yani hep sorulan sorular. Baski, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin resmi Baski. Yani arsa diyoruz ya biz. Bu da aynı şekilde, bunu mutlaka belirtmek istedim.
Evet, şöyle kapımızı açtığımızda güzel bir yürüyüş yolumuz. Tabii burası oturulmadığı için biraz böyle dağınık. Bir de yaz değil yani. Ben en önemlisi şu Murat Bey, şu sağ taraftaki meyve ağaçlarını göstermek istiyorum. İnanın burası yazın muhteşem, yemyeşil, peyzajı da güzelce bir yaptırıldığı zaman çok güzel oluyor. Yani eski halinde bildiğim için söylüyorum. Nar ağacımız, ceviz ağacımız, işte vişne ağacımız, gül, her çeşit meyve ağacımız bulunmaktadır. Şöyle buradan, yani eski köy evlerinde ortadan salonlu, direkt salona açılıyor. Ama tabii ben şimdi şu an kapımız bizim kilitli. Daha önce geldiğimde komple içinde çekmiştik ama aksaklıktan dolayı onu yayınlayamadık. Büyük bir salonumuz var. Resimlerde çekmiştim, onu belirteceğim. Büyük bir salondan 3 tane odamız. Toplasanız yani bir 130 metrekare büyük bir köy evimiz burası. Dışarıdan böyle biraz yıkık dökük gibi gözüküyor. Ama içerisine girdiğinizde tavanları, lamberi resimlerde de mutlaka belirteceğim. Lamberi, işte 3 odası, sadece salonumuzun yeri tahta olarak. Ama şu an girip eşyanızla oturulacak bir pozisyonda, dış olarak aklınızı karıştırmasın. Tabii ki hani alan kişi inşallah aldığı zaman hayırlı olur. Ama istediği gibi yaptırılıp ilk etapta da oturum sağlayabilir. Şöyle aşağı inelim. Aşağıda küçük böyle bir otlardan biraz zor geçeceğiz ama küçük böyle evin altında bodrum gibi. Yani dediğim gibi burası böyle peyzajla bir kamelya gibi yapılabilir. Dışarıda bir yer tuvaleti denir bu köylerde. Yer tuvaletimiz var. İçeride tuvaletimiz yok diye biliyorum. Tekrar resimlerde bakarız. Dışarıda var ama içeri yapılabilir. Şurasını da göstermek istiyorum. Burasını garaj olarak yapılmış. Yine buradan giriş var mı yok mu bilmiyorum ama arka taraftan var herhalde. Garaj olarak yapılmış. İstenilene göre tekrardan düzenlenebilir. Değerli izleyenlerimiz, arsamız çok güzel bir konumda. Manyas ilçe merkezine 6-7 kilometre mesafede. Arsamız merkezde ve aynı zamanda da kenarda çok sakin, sessiz bir konumdadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şu an drone çekimimize geçelim.